Son, 2, 3, 4. Evet, güzel birkaç melodi buldum gitar çalarken. Size de göstermek istiyorum. Sol akorunda kullanabileceğiniz güzel hareketler bunlar. Tamam mı? İki tane şey göstereceğim. Chord progression göstereceğim. Şimdi birincisi şöyle. Sol bastık. En üst tel 3, Si3, en alt tel 3, Mi 3, tamam mı? Şöyle. La teli izole. Şu parmağımın altı kapatıyorum, tamam mı? Şöyle bir sol. Tamam mı? Sonra burada Si 3'ten 1'e gidiyor. Sonra 0 oluyor. Sonra sol 2'ye gidiyor. Tamam mı? Sonra do'ya geçtim. Sadece bu orta parmağımı bir aşağı aldım. Do'ya aldım. Altlar yine aynı hareket tekrar ediyor. Tamam mı? Bak. Sonunda da böyle bir hareket ekledim. O da şey yapıyorsun bak. Sol 2'den 4, 2, 0. Sonra tekrar sol. Sonra mi minöre geçtim. Mi minörde şöyle basıyorum. En üst tel 0, La teli 2, Re izole. Ondan sonra Si teli yine 3-1 yapıyor. Bu sefer 0'a gitmiyor. Sadece 3-1. Ondan sonra şu fa diyezli re akoru var ya, ona geçtim.
Burada sol 2 C 3 1 yapıyor yine. Baş parmağımla da en üstte ikinci perdeye basıyorum. Şöyle bir akor. En alt telde ses çıkmayacak. Sonra sol. Tek parmak sol. Sadece üçüncü perde. Şöyle. Burada yine la'yı izole ediyorum. Tamam, baş parmağımın altı. Şurası zaten sol ya. Tamam, şu boş 3 tel sol zaten. Tamam. Tamam, tekrar bu part. Burada C 1 0 yapabilirsiniz. Tamam, şimdi ikinci progression'a geçtik. O da şöyle bir şey. Yine solü bastık aynı şekilde 3 3 3. Tamam. Bu sefer en alt tel 3'ten 2'ye gidiyor. Tamam, şöyle. Sonra yine do'ya gittim. Alt yine aynı hareket. 3 2 falan filan. Şimdi üçüncü progression'ı gösteriyorum. O da şöyle bir şey. Tamam. Burada ne yaptım? Bu sefer solü en alt teli basmıyorum. Tamam mı? En üst 3 bir de C3. Burada sol 2'ye yapıyorum. Tamam mı? Sol 2 0. Sonra R4. Sonra 0.
Sonra yine do'ya gittim. Yine altlar aynı hareket. Sol 2-0. Bunları susturarak da çalabilirsiniz. Bayağı güzel oluyor. Yani şöyle. Tamam, şimdi dördüncü bir progression göstereceğim. O da şöyle bir şey. Bu da benim sevdiğim bir sol akoru şekli. En üst tel 3, Re 4. Şöyle. La izole. Şunlar da izole. Tamam mı? Burada ne yaptım? 4'ten 5'e gittim Re'de. Sonra Do'ya indim. Diğer parmaklar aynı. Evet, bugünlük göstereceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Katıl diyerek kanala destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.